Xoş gəlmisiniz.
Beste mensen. Beste mensen, onze gasten van heinde en ver gekomen om de feestelijkheden van vanavond te vieren, heten wij iedereen van harte welkom.
Sizi alqışlamaq üçün bugün bura bizim hörmətli Aydəmir bəy və
tabii ki hörmətli Elnaz Hanım'la program sunacağız. Şimdiden teşekkürler ediyoruz sizlere.
Aydəmir bəy, siz bilirsiniz Novruz nə deməkdir?
Elnaz Hanım, hemen şimdiden beni sıkıştırmaya başlamayın. Kusura bakmayın sayın misafirlerimiz. İlk defa böyle bir şenliğe katıldığım için gurur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ama hata yaparsam kusura bakmayın. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Elnaz Hanım şimdiden beni sıkıştırmaya başladı. Ama buraya eğlenmeye geldik. Onun için hep beraber güzel vakit geçirmek dileğiyle.
Eyb yoxdur, eyb yoxdur. Biz həm çalışarıq, deyərik, gülərik, oynayarıq, çalarıq, oxuyarıq, yeyərik. Həm də Aydəmir bəyi Novruz bayramına inteqrasiya edərik. Sizin köməkliyinizlə olsun.
Teşekkürler. Het woord integratie valt al, mensen. Blijkbaar ben ik nog niet zo goed geïntegreerd wat betreft Nevruz. Maar vanavond, vanmiddag ga ik en vooral wij met elkaar heel veel van leren. En samen heel veel van Nevruz te weten komen. Want onbekend maakt onbemind. Maar die gezegde gaan we vanavond met z'n allen bestrijden.
Əzizlərimiz, biz həmişə Novruz bayramında sizi özünə məxsus bir surətdə salamlayırıq. İndi sizi Novruz əsrlərdən, qərinələrdən, Şumerlərdən bu yana gələn bir səslə salamlayacaq. Bu səsi eşitmək üçün hamıdan rica edirəm, ayaq üstə qalxın. Ayağa qalxın ki, indi eşidəcəyiniz səsdə babalarımızın ruhu, elimizin, obamızın ulu, qocalı, ucalı ruhu, igidlərimizin nərəsi, analarımızın, bacılarımızın xeyir duası, qoç igidlərimizin tökdüyü qanın rəngini görəcəksiniz. Hamınızdan rica edirəm, sakit surətdə Türk salamına riayət edək, Türk salamını eşidək.
Beste mensen, graag nodig ik iedereen uit om op te staan, want het volgende lied wat afgespeeld wordt, dat is wat ons bindt. Of het nou een volkslied is, van welk land dan ook, het is het volkslied. Daarvoor hebben we met z'n allen respect en daarvoor nodig ik u van harte uit om respect te tonen voor het volgende volkslied.
Çox sağ olun. Lütfən yerinizdə əyləşin.
Hartelijk dank.
Artıq illər boyudur ki, neçə illərdir ki, Türk dünyasının birlik rəmzi olan Novruz Bayramı Azərbaycan Türk Kultur Dərnəyinin köməyi ilə, başlanğıcı ilə, rəhbərliyi ilə neçə-neçə dəfələrlə Hollandiyada qeyd olunur. Bu bayramı ərsəyə gətirmək üçün, təşkil etmək üçün onlarla oğullarımız, qızlarımız, dərnək üzvləri iştirak edirlər, kömək edirlər.
Benim yorumama gerek yok. Onun kendisi çekmiyor.
Mən elə bilirəm ki, bugün lap yerinə düşərdi ki, sizi belə əziz gündə salamlayım, öz sözünü, öz xeyir duasını vermək üçün bura həmin dərnəyin, Türk-Azərbaycan Dərnəyinin bir növ simvolu olan bir insanı dəvət etmək istərdik səhnəyə.
Öldür hadi ya. Adam yoruluyor. Niye benim önüme geçiyorsun dedi. Geçsin. O iyidir. O en azından internete veriyor. Ben
Qoy o gəlsin, öz sözünü desin, sizlər və bizlər eşidək ki, nə üçün hər il təkrarən bu Novruz bayramı qeyd olunur və bu bayramın arxasında duran ideya nədir? Biz səhnəyə dəvət edirik.
Beste mensen, graag willen wij iemand naar voren uitnodigen. Deze persoon, niet alleen hij, maar hij is wel de trekker van hetgeen waarvoor wij vanavond en vanmiddag bij elkaar zijn. Het is niet niks om jaarlijks deze evenementen te organiseren, deze feestelijke momenten te organiseren, zodat wij met elkaar deze momenten kunnen vieren. Graag wil ik dan ook de volgende persoon naar voren uitnodigen. En een applaus daarvoor, beste mensen, onze voorzitter İlhan Aşkın.
İlhan Aşkın, Azərbaycan Türk Kültür Dərnəyinin sədri.
Evet, alkış. Başkanımızı alkışlayabilir miyiz?
Değerli basın, Sayın Konsolosum, Azerbaycan ve Türk teşkilatlarının değerli başkanları, hürmetli bacılar, değerli kardeşlerim ve Türk dünyasının geleceği değerli gençlerimiz. Bugün 4. Türk Dünyası Nevruz Şenliklerini kutlamak için bir araya geldik. Almanya'dan, Belçika'dan, Fransa'dan, Almanya'dan aramızda misafirlerimiz var. Hollanda'nın her bir köşesinden bayrağını alan, çocuğunu alan bugün bizimle Ergenekon bayramını kutlamak için omuz omuza, çiğin çiğine vermek için buradalar. Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği'nin her bir ferdi adına, değerli yönetim kurulum adına, kadın kollarımız adına, gençlerimiz adına hepinizin Nevruz Bayramı'nı tüm içtenlikle kutluyorum. Değerli dostlar, Avrupa gibi yerde böyle bir bayramların kutlanması elbette ki kolay olunmadı. Bedeller ödendi. 23 yıldır biz Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği ve benden önceki değerli başkanlarım, kıymetli üyelerimiz bunun için inanın bedeller ödendi. Teşkilatımız yakıldı, teşkilatımıza molotoflar atıldı. Bir tek bunu beceremediler, Nevruz'umuzun önüne geçemediler. Biz Iğdırlılar olarak gözümüzü açtığımızdan beri Nevruz'u kutlamaktayız. Dedelerimiz, nenelerimiz Türk'ün öz bayramını, Türk dünyasının öz bayramı olan Nevruz bayramını kutladık. Öyle bir günde değil, bir hafta, haftalarca sürdü. Nevruz bayramı dedik, ölülerimizi ziyaret ettik. Nevruz bayramı dedik, konuyu, komşuyu, büyüklerimizi ziyaret ettik. Çocuklarımızı sevindirdik. Yaşlılarımızın elini öptük, büyüklerimizi ziyaret ettik, yaşlılarımızı ziyaret ettik. Nevruz budur. Nevruz Türk bayrağını yakarak, Nevruz bir Türk bayrağını 1 milyon insanın önünde asmayarak kutlamak demek değil. Nevruz budur işte. Nevruz budur işte. Çünkü biz Nevruz bayramını Iğdır'da kutlarken birileri bize Azeriler kafayı yemiş, ateşin üstünden atlıyor derken şimdi o Nevruz bayramı onların kurtuluş bayramı oldu maalesef. Ve bizimkiler de onlara alet oldu. Ama biz diyoruz ki Nevruz Türk'ün bayramıdır. Nevruz insanlığın bayramıdır. Nevruz bizim hepimizin bayramıdır. Hiçbir zaman bir grubun değil, bu bizim bayramımızdır. Türkiye'de yaşayan, dünyada yaşayan tüm Türklerin, bölgemizde yaşayan her bir insanın bayramıdır. Ve biz de onun için diyoruz ki bu bayramlar Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği el ele vermiş benim o değerli kardeşlerim, o kadınlarımız, o çocuklarımız olduğu sürece bu bayramlar kutlanacak ve devam edecektir. Biz Nevruz Bayramı'nı 23 yıldır kutluyorduk ve buna Uluslararası Nevruz Şenliği demiştik. Ama son 4 yıldır ki Türk dilli teşkilatlarımız, kardeşlerimiz, onlar da bizim yanımızda olarak bunun ismine Türk Dünyası Nevruz Şenlikleri dedik. Onun içindir ki dördüncü dedik. Yoksa 23 yıldır kutluyoruz. Bütün zorluklara bakmayarak.
Her birinize teşekkür ediyorum. Uzaktan, yakından gelen her bir kardeşime. Aramızda Güney Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. Aramızda Uygur Türkleri var. Aramızda Kerkük Türkmeneli kardeşlerimiz var. Aramızda Azerbaycan Türkleri var. Nogay Türkleri var. Kazak Türkleri var. Türkmenler var. Türkmenistan Türkleri var. Kazakistan Türkleri var. Yani büyük Turan bizim yanımızda. Hepinizin bayramını kutluyorum. İnşallah seneye yine aynı, yine aynı saatte, aynı gün buradayız. Hepinize minnettarlığımı sunuyorum. Sağ olun.